Merhaba arkadaşlar, ben Necmi.
Ben de Can.
2.40 TV'ye hoş geldiniz. Şimdi soracaklar 2.40 TV nedir diye.
Neden 2.40?
Neden 2.40?
Neden 1.80 değil de 2.40?
Ama haklılar yani, bu öğrenilmesi gereken bir şey.
Evet. Evet.
Şimdi mi anlatalım, sonraya mı bırakalım?
Bence sonra anlatalım.
Evet, merak uyandırmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi taktik. <laughs> Arkadaşlar evet, biz yeni bir YouTube kanalı açtık ve sizlerle buluşmayı hedefliyoruz. Düzenli olarak sizlere yayınlar aktarmaya çalışacağız ve hazırladığımız içerikleri sizlerle buluşturacağız. Çok çalıştık, inanın çok çalıştık. O yüzden böyle uzun soluklu bir yolculuk planlıyoruz izleyenlerimizle. Peki hazırladığımız içerikler nasıl içerikler olacak? Onu da sen anlat artık.
Önce şunu söyleyeyim. Pandemi sebebiyle zaten çok uzun soluklu bir hazırlık aşaması geçirdik. Proje takvimimizin çok ötesine geçtik ister istemez. Ama nihayet yayın hayatına başlıyoruz. İçeriklerimiz ne olacak? Eğlenceli, komik, izlerken keyif alabileceğiniz içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da izlerken sizlere bazı bilgiler aktarmak istiyoruz. Biz bu videoları hazırlarken çok eğlendik. Umarız siz de izlerken çok eğlenirsiniz ve bu yolculuğumuzda yanımızda yer alırsınız.
Peki o zaman yayınları ne zaman yapacağız? Onları da söyle izleyenlerimize.
Tamam, onu da söyleyeyim. Cumartesi günleri saat 2.40'da sizle buluşmak istiyoruz.
Arkadaşlar her cumartesi 2.40'da sizlerle birlikteyiz. Sizleri de bizi izlemeye davet ediyoruz. İnanın bundan çok mutluluk duyacağız. Sizlerin de yüzünüzde bir tebessüm oluşturacağımızı düşünüyoruz. O zaman
Başlıyoruz.